Suzan gerçek adım.
He, evet.
Hani değişti mi PCR falan diye.
Evet, doğru. Ben de cevap yazmıştım zaten şimdi.
Evet.
Bugün geldin zaten değil mi abla?
Evet, 2 saat falan oldu.
İstanbul'da da havalar soğukmuş galiba.
Bayağı soğuk. Ama şey bulamadım. Yani daha hani yeni geldim ya, makinaları falan hepsiyle oynayasım var böyle.
Gerçi bunda atacak bir şey de yok ki şimdi. Ha, belki en üstte atabilir yani.
Evet.
Bakarız birazdan bir salonu gezeriz bakarız jackpotlara falan.
Tabii tabii.
Olmuş olanlardan bir tanesini seçer otururuz yani. Hangi taraftan İstanbul'un abla?
Bostancı.
Bostan, yakın senle. Çınarcık'tayız ya biz.
Tayfun Hanım'la yazışmıştık. Evet biliyorum. Ay hiçbir şey gelmiyor.
Artık herkes her şeyimi biliyor benim. Ben
Evet. İyi güzel bir topluluk oldu ama. Hani kibar yazışılınca öyle hani kendini bilerek güzel bir grup oldu.
evet vallahi çok güzel. Evet. Ha. Yazışınca, sohbet de güzel olup da böyle güzel çekim de yapınca.
Evet. Güzel grup oldu. Mutluyuz sizle.
Çok teşekkürler aynı şekilde. Buraya bak ya. Şuraya yedili atsaydı ya.
Ve işte gelecek. O bana alışıyor, ben ona alışıyorum.
Çok zarar yok umarım yani. Kaç gün buradayız? Herhalde Cuma'ya kadar buradayız.
Evet, buradayım.
İyi. Dışarıda da hava inanılmaz güneşli ama <laughs> soğuk ya.
Evet. Ama İstanbul'dan güzel.
Yok. Buranın vallahi her şeyi güzel.
Evet. Çok güzel nefes alınıyor.
Hem evet hem ada ülkesi, sanayileşme yok fazla. Yani her şey güzel. Gece istediğin zaman istediğin yere gidebiliyorsun rahatlıkla, hiç sıkıntı çekmeden.
Siz Erzurum'u anlattıkça benim eşim Erzincanlıydı.
Erzincanlı mı?
Okula giderken eskiden siyah çizmeler vardı ya.
Evet, evet, lastik çizmeler.
Diyor ki 2 dakika arkadaşımla sohbet ederken bir bakardım diyor, çizme kalmış karda, ben yanlaya <chuckles> ayağım çıkardı.
Yani ama gerçekten ya bizim o dönem mi çok soğuktu, şimdi öyle bir şey yokmuş ya, o kadar kar yağmıyormuş ama benim kuzenler orada şimdi.
Evet ama anlatırdı. Soğuğu da hiç sevmezdi. Hep o geliyor.
Ben de hiç sevmem, nefret ederim o yüzden.
Şey haberleri izlerdik, haberlerde İstanbul'da okullar tatil olurdu, azıcık kar yağardı.
<chuckles>
Bizde kar diz boyuna gelirdi, yine tatil etmezlerdi ya.
O bir de şeyi kazanmış, Erzurum Atatürk Üniversitesi'ni kazanmış.
Atatürk Üniversitesi.
Okul birincisi bitirdiği için eskiden sınavsız alıyorlardı.
Hmm.
Ondan sonra Erzurum soğuk diye istememiş.
İyi yapmış ha.
Şeyi kazanmış, Şişli Siyasal İstanbul, oradan mezundu.
Hmm. O güzel.
Dünyada demiş Erzurum'a gitmem.
Ya şimdi öyle bir şey ki ya çok güzel aslında. Ya Erzurum'un yani o kışı olmasa yani yaşam tarzı, insanları ya gerçekten tarihi güzelliği, her şeyi çok güzel yani.
Evet.
Ama o soğuk olayı
Hala öyle mi orayı bilmiyorum ama her yer bozuldu çünkü.
vallahi bence Erzurum bizim orası bozulmaz ya. Yani ya şimdi söyleyecek çok söz var ama söylemek istiyorum ama söyleyemiyorum yani.
Ben Erzincan'a gittim 2 sene oluyor, bozuldu. Evet. Aynen. Aynen ben de öyle.
Yoksa yani Erzurum'un bizim oranın sevmediğim bir yönü daha var yani ama o bende kalsın yani.
Hepimiz iyi olalım inşallah. Evet. Aynen.
Yoksa her şeyi dört dörtlük bir yer yani.
Evet. Ay şu yediler bir gelse ya. Naz Niyaz.
Şey yoncaları da çok gösterdi ama hiçbir şey vermedi ha. Hep küçüklerle verdi.
Evet.
Betimiz de iyi aslında ama.
Gelir gelmez birden şey yapmayayım dedim. Küçüklerle <chuckles> İyi ki varsınız ama.
Bir şey verse. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İstanbul'da bayağı oyalanıyorum sizi seyredip.
Ya bir de şimdi Viva'yı biliyorsunuz ya burayı.
Ya.
O daha bir ayrı bir güzellik katıyordur şimdi izlerken.
Bir şey söyleyeceğim, darılmayın. Siz yokken biz vardık Viva'da.
Yok. İşte o yüzden şimdi çekimler, o yüzden diyorum ya.
<chuckles>
Şimdi makinelerde çekim yapınca bir de Viva size daha bir cazip geliyor, daha bir güzel geliyordur.
Evet. Şey çünkü burası benim ikinci evim gibi.
Hı hı.
Yani sanki evime geliyormuşum gibi. Herkes tanıyor.
İşte benim aldığım tepkiler o yönde yani.
Çok mutluyum yani.
Burayı bilenler bir de izledikleri zaman çok hoşlarına gidiyormuş yani. Çok iyiymiş.
Evet.
Ben buraya geleli ne olacak? 6 ay oldu yani.
Yani ben senelerdir geliyorum. Ve yalnız geliyorum. Çocuklarım bile güveniyor. İkisi de yurt dışında yaşıyor. Ay Viva'ya gidiyorsun, içimiz rahat anne diyorlar.
Ne güzel.
<chuckles>
Çok güzel. Buradan da selam söyleyelim. O zaman nerede çocuklar?
Biri Amerika'da, biri Kamboçya'da.
Tam açalım maşallah. İsimlerini de verelim mi?
Olur. Aylin'le Mutlu.
Evet. Selamlarımız var size.
Paramız da bitti.
Vallahi bu arada sohbet ederken parayı bitirdik.
Evet.
Neyse Amerika'dakinden isteriz ya, yapacak bir şey yok.
Canımız sağ olsun.
Kamboçya'daki tamam da <laughs> Amerika'dan alırız biz onu. Şansın bol olsun ablacığım. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
İnşallah jackpot yaparken de çağırırım.
İnşallah. Sağ olun.
Çekerim.